Mantığı alacağım.
Sikildiniz mi ne yani?
Yok güzel oynadık da. Biri başladı sıkmaya, kimdir o?
Ben.
Yok organi. Ha burada çatıda.
Oğa sıktım ben de ya. Of adam basaya mikrofona gel. Çalık çocuk.
Down down down. Anası niye veriyorsun kardeşim?
Çalık çocuktan oynayırık ya.
Ya nasıl gidiyorum abi?
La Türk müsün la? Enişte nerede konuşmaya? Enişte?
Telsizi kapat.
Siz kapattı yani.
Uçaklar ha burada. Silah bulamadım ya. Ha burada var mı silahlar? Abi sesi çok güzel Murat abi silahın. Bak ha burada.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
He Mehmet. Elimdeki silaha baksana nasıl ses çıkıyor.
Ha ses etme ya.
Bak.
Ses deme Muhammed. Silah sesine sokayım ya. Ha buraya adam var, Muhammed'in sesinden şey yapamayırım.
<laughs> Mehmet.
Ya sus!
Ya sus sen. Kes. Kes biz burada muhabbet edelim.
<laughs>
Ya Muhammed Kur'an çarpsın seni sustururum.
Kötü muhabbet tek başına bak. Sıra değil. Yok ya. Aa.
Amına koyduğum seni ya. Sikerim o dalağını da ağzını da amına bastım ya.
Mehmet Mehmet.
Gerizekalı ya. Bir rahatlama geldi amına koyayım ya.
<laughs> Coştu bir şey oldu ya. Coştu bir.
Adam yer altında araba kullanıyor Mehmet abi.
Yeraltı balonlardan mı?
Hı. Bounty'ye kayalım haydi.
Bana değil, drop'a bakalım. Yok, para.
Drop yok abi, gel Bounty'ye gel.
Lan bana bak.
Ya Mehmet açma sesini sikerim seni ya.
Yavşak.
Sus amına koyayım ya.
<laughs>
Abi şunun yetkisini al Allah aşkına ya.
Sana gelir gelmez la bana bak.
<laughs> Amına koyduğumun terisi ya.
<laughs>
Aa önümde kapışıyorlar.
Aynen.
Amına koydum oranın. <laughs>
Ver ver mermiyi ver, ver mermiyi.
Squad members are in the safe zone.
Bunlar çekmiş silahlarını.
Gel drop'a, gel drop'a.
Kill confirmed.
Aa arkada arkada.
Located the rest of them.
Ha havada. Şey şu görev var ya, arama işareti. Onun yanında birisi.
Drop çek, drop çek.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Drop çek Murat, gitme.
Gitme olur mu ya?
Muhammed drop çek.
Ay anasını.
Enişte.
Loadout drop headed your way. We've got 10 squads active in the field. Mark the remaining operators from that squad.
Nerede lan? Ha, arkamdan geldi.
Down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Ha silah gibi bu sikeyim. Tam adam vuramadım ya.
We are returning you to the front.
Abi şurada iki takım kapışıyor ya Mehmet abi.
Earn this.
Şurada. İki ayrı takım kapışıyor. Şu kule de dolu. Kulede de bir takım var. Takım taklavat.
Enemies dropping into the AO.
Bunu kim vurdu ya, ben vuruyorum.
Detecting an encrypted transmission. Prep for orders.
Ben korktum.
Your mission is to decrypt the signal by causing the most damage to enemy squads.
Kuledeler.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. Target down. Marking the rest of them.
Ne oldu, burası temizlendi mi? İki kişi ben vurdum ama.
Bir şey oldu mu?
25 are still active in the AO.
Adam dışarıda değil mi?
We're one of the top squads. Keep it up. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Mehmet abi ölmemi mi bekledin Allah aşkına ya? Bilerek mi yabaysın ya?
Yok görmedim. Sana sıktığını görmedim.
Önünde ya adam.
Ne değil daha. Pusmuşum orada.
Get ready. You're redeploying.
Burada 3 tane loadout var. Az bekleyelim, burayı salmayın.
Wipe olmadı.
Diyelim bekleyin ha, burayı salmayın. 3 tane loadout var buraya. Adamlar buraya istiyor yani.
Ha wipe oldu. Vurdum. Son anda vurdum.
It is yours.
Son mermi geldi ona.
Keep the pressure on. Get ready to receive coordinates for
Ha loadout buldum.
Şeye at.
valuable weapon.
Safe zone'a at.
Bakalım ilerleyelim.
Az bekleyin de. Alan tamam.
Gas is closing in.
Kapattı loadoutlarını. Haydi.
Çıkamıyorum lan. Enişte niye konuşmayasın?
Niye mikrofon kapattı ya?
Alo.
Alo, anasını satayım. Kulaklık yukarıda durunca ses gelmiyormuş arkadaşlar. Kesin bilgi.
Aha 20 bilgi daha.
Kesin bilgi yayalım, tamam mı?
<laughs>
Burada market diyorum ya.
Ha ersek attı oraya biri. Ha buradalar.
Şurada biri var. Yolda biri var.
Kim vurdu ne?
Kimse.
Zırhı kırıldı ama.
Down down. Down oldu.
La kaldırdı. Şuradalar adamlar. 3 kişi burada. 3 kişi. Üçü de burada. Burada içeride. İçeride. Ananı sikeyim. 3 kişinin ortasına daldım. Mehmet abi sen tek sat. Sen tek sat. Bak şimdi. <laughs> Ama benim silahlar gitti. Loadout'u atsana Mehmet abi.
Gel. Gel bende var gel.
Hostile Mosquito is online. You got a loadout drop inbound. Maintain your position for squad eliminations. Keep pushing. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Adamların öldüğü yere girip zırh toplamaya gerek var mı?
Topla işte yoksa topla.
5 squads still operational in the AO.
Yetişir miyim buraya geri?
Burada da üstü öldü. Ha orada aldım.
Burada airstrike varmış. Niye almadın Mehmet abi?
Alan kapattı.
Sistem izin vermedi. Tam toplamadı ki ya. Aa burada var biraz.
You have a buy station inbound. Deployable buy stations ready.
15 saniye alan kapatacak.
Get ready. Resurgence window's about to close.
7 saniye alan kapatıyor. Haydi. Mehmet'in yanında kayın.
You're losing ground. Move it.
Buradaki ibne nerede? Tünelden gitti acaba?
Requesting recon flyover.
Lan altta görünüyor.
Ha, fire sale.
Al al harca yap. Aa burada burada burada.
Get to the safe zone.
Durun mu?
Bitti mi o?
Vurdum.
Alan kapatıyor haydi.
Fire sale's over. Adjusting price.
Burada self var self.
Requesting fire mission. Target marked.
Self air stack var orada.
Yolda adam var. Yolda adam var önümüzde.
At air'ini.
Yer altında mı lan o? Aha burada burada.
Kim çaldı?
Ne çalması ya, ben vurdum adamı zaten.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Havada biri var. Tamam o ölür şimdi ya.
Moving. Disregard that.
Uşaklar az bekleyelim de şuradan adam gelecek diye düşünüyorum.
Burada self var. Kimin self'i yok?
Benim var.
Alın 7 alın.
Aa UAV'm git. Yo tamam burada UAV.
Squads left in the war zone. Stay alert.
Var mı adam? Ses çıkmadı.
Resurgence has been deactivated.
Alın size UAV.
This is the end game. 10 remaining. Keep pushing.
Adam indi, adam indi, adam indi.
Kırmızı olan var mı?
Simon üstüne.
Dur dur.
Supply crates are restocked.
Yavaş.
Advise you load up now.
Bizden bir kalmasın geride.
Moving here.
Kapata kapata gidelim de.
Tamam buraya alalım işte. Sağdan da bakıyorlar ya.
Onu diyorum işte, kapata kapata gidelim. Onları alalım.
Nereye gitti bu ibneler?
Aa.
Murat niye terstesin sen ya?
Burada bir takımı wipe edeceğim abi, bir dakika.
Kule güzel mi acaba?
Got gas moving in.
Bilin işte. Gelirse gel.
Geliyor.
Muhammed dikkat.
Shut up.
Some of your squad's outside the safe zone.
Ölen olursa flare'ım var.
Tamam şeyde adam var.
Adam atladı. Adam burada.
Kulede adam olması lazım, var mı?
Adam burada. Aa.
Enişte bitir, kendini bitir.
Yaktım adamı, gene ölmedi.
Kendini bitir, kendini bitir.
Self'im vardı, onları aldı.
Friendly buy station inbound. Location marked.
Tamam ben vuracağım.
Abi win aldık lan.
Ha vurdu. Kim vurdu ne?
Vay anasını. Güzel.
Muhammed'in 11 kili var. Yok ya.
Senin kaç?
Shadow 1 is inbound for extraction.
12 13.
Visual on your mark.
Ona bak. Muhammed hala susturulmuş. <laughs>
<laughs> Mehmet'ten bir oyun hakkında yorum dinleyelim. Evet Mehmetciğim, sesini açtık. Biraz konuş bakayım.
Ha, demin kapalı mıydı sesi?
Ah.
<laughs>
Ha, Engin abi ben de diyorum ki adamı ben vurdum diyorsunuz ki aranıza. Ha, siz vurdunuz.
<laughs> O değil ne kadar sakin bir oyuncu biliyor musun? Bak Muhammed diyor hululu hululu hululu.
Evet. <laughs> Çok zevk aldım.
Murat YouTube'da izlenmelerin düşecek kardeşim. Umurumda değil yani.
Artacak Muhammedciğim, artacak, görürsün.
Düşecek.
Görürsün.
Altına şey yazacağım.
Bak.
Aim next.
Muhammed düşebilir ama en azından video çıkıyor. Sen konuştu ama yenemiyoruz, video çıkmıyor.
Aa, öyle mi?
He.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Lan diye benim sesim kısık mıydı? <laughs>
Neyse.